Güzel yer. Ben de arada bir gelirim. İnsan rahatlıyor. Tesadüf olduğuna inanayım mı? Neye inanacağını sen bilirsin. Kitapçı'nın cam gördüm önce seni. Sonra kamera satan dükkanın ekranına yansıdın. Vitrine baksaydın görürdün beni. Sonra genç bir adamla çarpıştın. Adam senden özür diledi. Ama sen haksızdın. Çünkü beni izlediğin için adama çarptın. Senin özür dilemen gerekirdi. Düşünüyorum da. O kadar üst üste açık vermezdin. Var. İyi olduğunu bilmek istedim sadece. Bugün çok zor bir iş başardım. Senin övgülerine ihtiyacım yok. Ben gücümün farkındayım. Öyle olmasa plana dahil olmazdım. Rutka evlilik hazırlıklarınıza başlayabilirsiniz dedim. Bir iki günde izin verdi. O süre zarfında yanında olamayacağım. Huzursuz olur çünkü. Sen bizimkilere haber verirsin. Yakında evleniyoruz yani.